üç. Huobi'de iki faktörlü kimlik doğrulaması nasıl etkinleştirilir? İki faktörlü kimlik doğrulaması nedir? İki faktörlü kimlik doğrulaması, Huobi kullanıcı hesabınızı korumak için ekstra bir güvenlik kalkanıdır. Birisi şifrenizi bilse bile hesabınıza yalnızca sizin erişebilmenizi sağlamak için Google tarafından geliştirilmiştir. İki farklı kimlik doğrulaması etkinleştirildikten sonra Huobi hesabınıza giriş yapabilmek için şifrenizin yanında Google kimlik doğrulama uygulamanızdan almış olduğunuz altı haneli doğrulama kodunu da belirtmeniz gerekmektedir. İki faktörlü kimlik doğrulaması Huobi'de nasıl etkinleştirilir? Adım bir. Huobi Global Web Platformu ya da mobil uygulaması aracılığıyla hesabınıza giriş yapınız. Adım iki. Profil bölümünde yer alan Hesap ve Güvenlik sekmesine tıklayınız. Adım üç. İlgili sayfada yer alan Google Authenticator Link sekmesine tıklayınız. Adım dört. Mobil cihazınızın uygulama mağazasından Google Authenticator uygulamasını indiriniz ve telefonunuza yükleyiniz. Adım beş. Uygulamayı yükledikten sonra açarak artı ikonuna tıklayınız ve sayfada görülen Q R kod ya da anahtar kelime ile uygulamanızı Huobi hesabınızla bağlayınız. Önemli hatırlatma. Telefonunuzun kaybolması, çalınması ya da resetlenmesi durumunda Google Authenticator uygulamasını import edebilmeniz için burada görülen Q R kod ya da anahtar kelimenizi farklı ortamlarda muhafaza etmeniz önemli önerilir. Adım altı. Uygulamanızı bağladıktan sonra ekranda belirlen altı haneli doğrulama kodunu ekranda ilgili bölüme giriniz. Eğer şifre uygulama tarafından kabul edilmiyorsa, Google Authenticator uygulamasının ayarlar bölümündeki saat dilimi ile telefonunuzun saat diliminin aynı olup olmadığını kontrol ediniz ve yeni kodu tekrar giriniz. Adım yedi. Tüm aşamaları yaptıktan sonra Submit tuşuna basınız. Adım sekiz. Tebrikler. Artık Huobi hesabınızı Google Authenticator uygulamanızla etkinleştirdiniz. Adım dokuz. Bundan sonra Huobi hesabınıza her girişinizde şifrenizin yanında uygulamadan elde ettiğiniz altı haneli doğrulama kodunu da belirtmeniz gerekmektedir. Son olarak sizlere hesap ve güvenlik sekmesindeki diğer güvenlik seviyenizi arttırıcı telefon ve e-mail seçeneklerini de buradan etkinleştirebileceğinizi göstermek istiyoruz.